Ne demişler? Dedikleri, diyecekleri şu. Ya valilik kararıyla olmaz bu. Aile gelir. Aile olmaz da sevenleri olur. Sevenleri gelir. Ya şu caminin imamına der ki, hocam biliyorsunuz bizi, biz bu caminin cemaatiyiz. Dolayısıyla Atatürk için şöyle bir mevlüt okutturmak istiyoruz pazar günü, pazartesi günü. Biz de mevlüde inşallah iştirak edeceğiz derler. Tamam, o cami ekseninde yaşanan bir olaydır. Ama valilik vasıtasıyla bunu yaptığınız zaman ben sorarım. Düne kadar şu gazete, şu Cumhuriyet Gazetesi, Diyanet'in bütçesi 3 bakanlıktan fazla diye başlıklar atarken şimdi o Diyanet'in maaş ödediği imamlara şöyle şöyle bir mevlüt oku diye talimat veriyorlar. İşlerine geldiği zaman talimatı verdirip orada camide zoraki mevlüt okutmaya kalkıyorlar ama ertesi günü o cami imamına verilen maaşın 3 tane bakanlıktan daha fazla bir bilanço, bütçe oluşturduğunu iddia edebiliyorlar. Bu noktada bir çelişkileri var ve belki şunu söylememiz lazım. Cami cemaatleri de bu konuda uyanık olması lazım. Eğer böyle bir sıkıntı varsa cami içerisinde bir huzursuzluk oluşmaması için kendileri artık yapılacak da Kocaeli için söylüyorum tabii. Eğer böyle bir talimat gittiğine göre o camide de o mevlüt okunmak isteneceğine göre provokasyon oluşmaması lazım. Cami içerisinde herhangi bir şekilde tartışmaya
Valilik bunu düşünemedim.
işte sormak lazım. Valilik niye böyle bir şeyi yapıyor?